Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta kılıçla duvar kırma simülatörü oynayacağız. O zaman başlayalım. Suya vurunca kasımız gelişiyor. Kas gelişince de duvarla yıkayıp puan alıyoruz. Puanla da daha iyi petlerimiz çıkıyor. Evet. Aa, dur, hediyemiz gelmiş. 153 güzel. Ha, günlük varmış. Günlüğü de aldık. Tamam. Kılıçlardan bir şey diyor. Yok, almayayım. Şöyle oh, evet öldürdük. Çok iyi. Oh, oh. Evet öldürdük. Oh, oh. Evet, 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 evet. Seni de öldüreceğim. Oh, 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 oh. Oh. Ağaç. Tamam, şimdi öldürebileyim. Aa, yine geldi bir şey. Ha, şimdi işinin bitti, daha hızlı öldürüyorum artık herkesi. Tun tun tun. Tun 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 tun. Aa, çok da gelmiş. Her şey hemen geliyor ya. Pet çıkar inşallah. Ay. Döndü. Ha, buradan döndürülüyormuş. Evet, evet, evet. Ne çıkacak, ne çıkacak? 25 kazanç çıktı. Çok iyi. Dur sen de gel, bir kazanç alayım. Bir kazancım geldi. Tamam. Diğer haritanın yumurtasından açayım. 2 kazanç. Aa, çok ucuzmuş. 30 galibiyet mi? Diğer haritanın yumurtasından açayım ya da ben ya. Oo, bu, aa, yaptım mı? 50 liraya, tamam. Daha iyi olacakmış o da. Evet. Tık tık tık. Bir dakika sonra ne gelecekmiş? 5 kazanç iyi, iyi güzel. Ah, hadi bakalım. Kopya yılanı al bakalım sana. Lanetli kopya güçlü düşman diyor ama bana güçlü düşman falan fark etmez. 5 saatte öldürüyorum ya. Vuy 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 vuy. Oh, suda öldüreyim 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 öldüreyim. Lanetli kopya o ne ya, mumya gibi canavar var. Hadi hadi. Aa, çok 2 saat sonraymış. Vuy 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 vuy. Günlük var mı? Aa, dur günlük. 11 saat sonra yarın bu videoyu çekeyim mi söyleyin. Bu abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yazabilirsiniz. Aa, petlerine bak, bu klamın diyor. Hemen öldürdü. Lütfen abone olun yani. Vuy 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 vuy. Vuralım. Ay. Hadi hadi öl artık ya. Ne ölmez bilmekmişsin. Bilmezmişsin. Oo, ben böyle o sonuncuyum. Sonuncuyum. Hadi neyse öldürmeye çalışayım bari. Ha, 30 saniye sonra zaten başka şey gelecek arkadaşlar. 30 24 23. Hediye o 5 kazanç veriyor. Ondan yapabiliriz yani.
Oyunu ben arkadaşlarını davet et, 25 ödül kazandın. Yok gerek yok. Bakın şimdi çok yakışıyorum ben. Neyse 9 8 o zamana kadar da 5 sundan çalacak. 4 3 2 1. Tamam. Geldi hediyemiz. 5 kazancımızı aldık ve diğer haritaya geçip bu haritanın yumurtasından açacağım ama 8'likmiş açacağım. Kaplan nadir. Tekrar açıyorum. Yine kaplan nadir. Dur bir dakika. Hayvanlarımızı takayım. Bir tane daha yapacağım da. Aklıma geldi bizim. Şurada 2 dakikalığına 10 eksik güç varmış. Ama lisansımız niye yok ya? Neyse. Ay. Hadi bakalım. Yine kaplan geldi galiba. Bakayım. Evet. Hep kaplan geliyor nedense. Kılıçlardan 400'lü alacağım arkadaşlar. Çünkü zaten şimdi bayağı kasacağız. Bakın. Baksanıza. Biliyordum ki petler sayesinde arkadaşlar. Dun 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 dun. Vuy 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 vuy. Aa, yanımdaki kızı süpürdüm geçtim biliyor musunuz? Evet yapabiliyorum. Hadi yapayım. İlerle diye bit yap. Evet. İşte belki de haritalara geçmek için. O yüzden yaptım. Vuy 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 vuy. Bir daha bit yapmam haritaları isteyince yapayım. Şurada vuy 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 vuy. Şuna basın. Ha, otomatik yapıyormuş, iyi. Biraz otomatik kalsın. Neyse biz yapalım ya da. Tamam. Şurada 5000 güç yeter ya bence. Gel bakalım gel. 43.000. Yok artık. Gel bakalım gel bakalım gel gel. Zayıf düşman diyor. Zayıf düşman diyor. İşinizi bitireceğim böyle işte hepinizin. Fıt fıt. Benim canım var 140 yaslı yeti. Bunlar yedi miymiş ya? Hiç üstünde okumuyorum ha. Oo biz böyle o 5 saat geçen yaparız. Dur kılıçlardan özel güç alacağım ben. Bu ne işe yarıyor ki? Ya ben bunlar galiba daha iyi yapıyor anlam. Ben de bilmiyorum ki. Neyse bir daha almayacağım. Oo bayağı iyi oluyor şimdi. Bayağı iyi gelişiyor. Dur. İddia olmuş 15. Aa dur bir dakika. Ben niye 2x güç eksiğimi kullanmıyorum? Kullan bakalım. Oh oh oh. 10 dakikalığınaymış. Uy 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 uy.
Evet. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şuradan hemen açayım. Kaplan yanına, kaplan kaplan, neye kadar kaplan? Kaç iki sığırın of dedi ki. Madem kaplan istemiyorsun, al bakayım sana sığırın. En iyi takdirim. Hiçbir şey değişmedi. 6x buna 9x'miş. Uy uy uy. Tamam. Dur hadi, çok az bir şey kaldı. 15 bine bak. 15 bin yaptık. Şimdi koşun tık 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 tık. Şimdi önüme ne çıkarsa çıksın hepsini öldürebilir güce sahibim. Tun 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 tun. Evet. Uy, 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 uy. Şöyle vuralım. Evet. Sen de mi varsın şimdi? Ha, gel bakalım, hepinizi tek atabileyim. Gücü de sahibim neredeyse. Bu kız da bana inatlaşıyor ikide bir ya. Patron. Patron musun demek sana? Ne patronundan bahsediyorsun sen ya? Bakalım. Oo, bir sürü de varmış ya. Ne çıkarsa çıksın öldüreceğim dedim de. Bayağı zormuş. Arkadaşlar ben bunu öldüremiyorum ya. Tekrar gideceğim. Tren yapsın. Ay tren diyorum. Bu kendi kendine yapsın yani. Of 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 of. Of. Kılıçlardan almayacağım. Bakayım en sondaki kılıç kaçmış. Oo. Çok da iyi değilmiş şekli ama. Bence 175 kalık kılıç iyi bence bayağı. Görünüşü iyi. Bakayım. Başka görünüşü iyi olan yok neredeyse. Benimkinin görünüşü çok çirkin bence. Baksanıza. Otomatik saldırı diyorum. Ah. Hadi bakalım ya. O arkadakinin VG yeni varmış. Ona bayağı iyiydi. Ama bizde yok işte. Bizim şansımız olmadığı için kesin Omega Sans çıktı ona ya. Omega Sans'ı var diyor kesin onun. Omega Sans'tan çıkmıştır. Bu arada iyi videodu arkadaşlar. Otomatik diyen dedim birazcık. Ben yine yumurta açacağım.
Şöyle bebek çıktı. Kaplan çıktı. Şöyle gaz tilkisi çıktı. Aa, bak bu iyiymiş. 10x en iyi taktiğim. Şunu birleştireyim. 1 2 3, tamam 3. Hepsini birleştirdim. Tamam, birleştireyim. Hepsini yapmamız mı gerekiyor böyle? Tamam. Aldım. Evet, aldım. Daha iyi oldu arkadaşlar şimdi. Hı. Tamam. Aa, hadi gelmiş. Küçük şey. Panta acaba kaç veriyor ya da yuh ejderhası. Ah, evet. Omega Sans'ı alacağım ben. Tın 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 tın. Oo, bayağı iyi oluyor artık arkadaşlar. Şöyle vuy vuy vuy. Bak V yeni var. V yeni. Ben. Baksana ne kadar hızlı. Tın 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 tın. Vuy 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 vuy. 50.000 yapayım da gücüm bir vuruşta 50.000 50.000 gitsin. Şöyle. Vuy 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 vuy. Evet, çok iyi gidiyoruz. Aa, zaten otomatik trendeymiş ki. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Tamamdır. Otomatik treni bıraktım. Çünkü 52.000 bence yeter. Fazlasıydı. Tamam. Otomatik saldırı yapayım da saldırsın birazcık. Bir ejderhasına beklemeye gerek yok ki zaten. Hediyelerde arkadaşlar bakın 21 dakika sonra verecekmiş. 999. Bakın görüyorsunuz 999 adını unuttum, kupa verecekmiş 1 saat 46 dakika sonra. Eğer bu videoya çok abone gelirse ruh ejderhasını alabilirim bu bölümde. Ay, diğer bölümde. Arkadaşlar ruh ejderhasını alamam bu bölümde. Bayağı uzun sürer video, canınız sıkılabilir. Abone olursanız ve yorumlara devam etsin diyorsanız yapayım. Yani. O olmuş bir tane daha. Omega Sans'ı alacağım ben ya. Omega Sans'ı da alayım bir tane. Omega Sans'ı aldıktan sonra bir tane yumurta açıp videoyu bitireyim arkadaşlar.
Şöyle solda yapalım. O da 33, 32, iyi. Yani çarkta da var panter. Aa yok, o başkaymış. Çarkı çok çevirmeye gerek yok gibi artık. 500 gelirse çok sevinmem. Belki pek güzel değil. Şimdiden bayağı hazırlandım. 57 kupam oldu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aldım. Bakalım arkadaşlar. Kaç veriyormuş? 6. Şaka mısın sen? O kadar heveslenmiştim bir de ya. Ya niye böyle bir şey? Oyun bana niye bunu yapıyorsun? Hadi bakalım. 4 dakika. Son 4 dakika. Ya da 10K'lı alıp biteyim ya. Omega Sans ve Virüs dersini bence diğer videoda alayım. Evet. Abone olursanız diğer videoda söylediklerimi alacağım. Evet. Şöyle şöyle. Vuyu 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 vuyu. Hadi bakalım. 107, evet, çok güzel. 10K verecekmiş. İşte birazcık. Ya. Bunda tabii diğer videoda alacağım demeyeceğim. Eğer baya baya abone gelirse, baya fazla abone gelirse Game Pass'e kadar bütün hediyelerini alana kadar videoyu bitirmem belki. Yorumda yazın, öyle bir şey yapayım mı? Beğenin de yapacağım. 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 Yani ve abone olun. Yorumda açık bırakır mıyım bilmiyorum ama abone olsanız dediğimi yapacağım. 44, 43, 42, 41, 40, o internet donup birazcık. 35, 34, 33. Ben de besliyorum, gittim şuradan birazcık. Diğer haritaya geçiyoruz. Diğer haritaya geçene kadar. Olur bence. Diğer haritaya geçeyim. Ama diğer haritaya geçene kadar biraz alacağım. Buraya geçeyim. Şöyle. Yine 25 kazanç aldık.
Şöyle bırakayım. Şöyle. Hem tam burada. Hediyemi de alayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.